Kur'an'da İnsan Tipleri, Diyanet İşleri Başkanlığı Yayınları. Yazan Rıfat Oral, Seslendiren Ebubekir Babacan. Eseri yayınlayan Evrensel Hafızlar Derneği. 20. Cüz. Peygamberler ve Zalimler Mücadelesi. Tarihin en önemli zaman dilimleri peygamberlerin yaşadığı dönemlerdir. Kur'an sürekli o dönemlere ışık tutar. Bu cüzde de geçen olaylarda her zaman Allah'ın dediği olur mesajı verilmektedir. Üç insan grubu gündeme getirilir. Hazreti Musa ve Firavun, sermayesiyle şımaran Karun ve ehli kitaptan Müslüman olanlar. Birincisi Hazreti Musa. Allah isterse Firavun'un sarayında bir Musa büyütür. Bu cüzdeki Kasas suresinde Hazreti Musa'nın doğuşu, Firavun'un sarayında büyümesi, sonra Allah tarafından peygamberlik görevi verilip Firavun'a tebliğ için gönderilmesi anlatılır. Temel mesaj şudur: Her zaman Allah'ın dediği olur. Allah dilerse Firavun'un zulmünü yok edecek bir çocuğu onun sarayında büyütür. Zalimler çok güçlü olsalar ve kendi güçlerini korumak için bütün insanları yok etmeye, katletmeye çalışsalar bile Allah'ın iradesini ve kaderini engelleyemezler. Olayın aslı şu şekildedir. O dönemlerde Firavun gördüğü bir rüyayı yanındakilere anlatır. Onlar da İsrailoğullarından bir erkek çocuğun Firavun'un tahtını yerle bir edeceğini söyleyerek bu rüyayı tabir ederler. Bunun üzerine Firavun, Mısır'da İsrailoğullarından yeni doğan erkek çocuklarının hepsinin öldürülmesini emreder. Bu katliam sürerken bir evde bir çocuk doğar. Annesi onun doğumunu gizler ve Mısırlılar öldürmesin diye bir sanduka içinde Nil nehrine bırakır. Kızına da gelişmeleri uzaktan takip etmesini söyler. O da hemen nehrin kenarında kardeşinin peşine düşer ve Firavun'un adamlarına hissettirmeden Musa'nın Firavun'un sarayına götürülüşünü izler. Bebeği gören Firavun'un karısı bu bebeğin öldürülmesine mani olur. Belki bizim için göz aydınlığı, mutluluk kaynağı olur. Onu evlat edinelim der ve Firavun'u ikna eder. Ve ona Musa derler. Musa, sudan gelen çocuk anlamındadır. Sonra ona süt anne ararlar. Fakat bebek bulunan hiçbir süt annenin sütünü kabul etmez. Bunu duyan kız kardeşi onlara ben bir aile biliyorum. Belki onun sütünü kabul eder der ve annesini saraya getirir. Bebek onun sütünü kabul eder. Böylelikle anne ile oğul da buluşmuş olur. Bu şekilde Musa sarayda büyür ve olgunlaşır. Hikmet ve ilim sahibi bir genç olur.
Yıllar sonra Allah Musa'yı peygamber olarak görevlendirir. O da Allah'ın emriyle çok zalim ve herkesin titrediği Firavun'un karşısına dikilip tevhid inancını anlatır. Göklerin ve yerin Rabbinin Allah olduğunu ve halkına zulmetmemesi gerektiğini tebliğ eder. Sonra Firavun, Hazreti Musa ve İsrailoğullarını tümüyle yok etmek ister ama kendisi ordusuyla birlikte Nil Nehri'nin derinliklerinde boğulup gider. Sonuçta Allah'ın dediği olmuş ve zalimler cezasını bulmuştur. İkincisi, ehli kitaptan Müslüman olanlar. Ehli kitap denilince, önceki peygamberlere ve kitaplara inanan Yahudi ve Hristiyanlar anlaşılır. Onlar da yeni kitap Kur'an'a ve Peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme iman etmek ve desteklemek zorundadırlar. Kendilerinden alınan söz bu şekildedir. Eğer bu kişiler önceden de iyi insanlarsa Müslüman oldukları zaman kendilerine iki kat ecir verilir. Üçüncüsü, Karun. Hazreti Musa zamanında insanlara zulmeden Firavun'la birlikte onları sömüren biri daha vardı. Ona Karun denilirdi. Karun, sermayenin ve paranın azdırdığı bir kişiydi ve insanlara haksızlık ederdi. Halktan akıllı olanlar ona sakın şımarma, bil ki Allah şımaranları sevmez. Allah'ın sana verdiği bu nimetlerle ahiret yurdunu kazanmaya çalış. Allah'ın sana ihsan ettiği gibi sen de insanlara iyilik ve ihsanda bulun. Yeryüzünde fesat çıkarma. Allah fesat çıkaranları sevmez demişti. Ama Karun bütün malını kendisi bilgi ve tecrübesiyle kazandığını söyledi ve onların sözüne itibar etmedi. Bir keresinde bütün malı mülküyle gösterişli bir şekilde toplumun önüne çıktı. Bazıları onun gibi çok mala ve sermayeye sahip olmak istiyordu. Keşke Karun'a verilen gibi bize de mal ve mülk verilse. O çok şanslı diyorlardı. Orada bulunan alim kişilerse, yazıklar olsun size. İman edip salih amel işleyenler için Allah'ın mükafatı daha büyük. O nimetlere ancak sabredenler ulaşır dediler ve halka nasihat ettiler. Bir müddet sonra Karun bütün evi, malı ve mülküyle yerin dibine geçti ve helak oldu. Bunun üzerine onun gibi malı ve mülkü olmasını isteyenler yazıklar olsun bize. Demek ki Allah dilediğine bol, dilediğine de az rızık verirmiş. Her şeyin en iyisini O bilir. Bize az rızık vermekle lütufta bulunmuş. Değilse biz de şımarıp zalimlerden olacaktık ve yerin dibine geçecektik. Kasas Suresi 76 ile 83. ayetler.
Sonra Allah şöyle buyurmaktadır. Karun, Firavun ve Haman'ın sonu hep aynı oldu. Musa onlara açık ayetler, deliller getirmişti. Ama onlar yeryüzünde hep büyüklük tasladılar ve vahyi reddettiler. Şimdi kaçıp kurtulacak yerleri kalmadı. Ankebut Suresi 39. Ayet. Kur'an'da İnsan Tipleri, Diyanet İşleri Başkanlığı Yayınları. Yazan Rıfat Oral. Seslendiren Ebubekir Babacan. Eseri yayınlayan Evrensel Hafızlar Derneği.